Hanımlar beyler, sevgili YouTube oyun kaptanına hoş geldiniz. Umarım afiyetlisinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle efendim pazar serimize kaldığımız yerden dördüncü bölümden devam ediyoruz. altı G B R T'de Hellbreaker almıştım. Buyu altı G B, Sel'de de altı yüz elli civarında. Bu atana kadar arkadaş P M attı. Kardeş al sen bu fiyatından sen almış ol dedi sağ olsun. Alırken kayıtta sıkıntı olduğu için oraya ekleyemiyorum. Lütfen kusura bakmasın kendisi. Pazarda satılıp vergi düştüğü zaman altı yüz yirmi dört yüz altı yüz yirmi beş M para gelmiş oluyor. Yani R T'de Hellbreaker'dan yirmi beş M karımız gelmiş oluyor. Allah bereket versin. Güne güzel başladık. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videomda seksen üç level Rabbit beş iki nokta altı milyon N P'li yüz defli Human Mage var demiştim satılık. Videoyu paylaştıktan sonra direkt takipçilerimizden ulaşanlar oldu sağ olsunlar. Çarı on yedi G B'ye veriyorum. Çarı satın almadım. Biliyorsunuz gene bir takipçimizin rengi çarı. yüzde beş kar alacağım ben sadece. Yani on yedi G B'den seksen beş M'i benim olmuş oluyor. Yani normalde gerçekten ucuza gitti. Tüm çarlar ucuza gidiyor. Çünkü abi bu çarı Rabbit basmak için beş G B harcıyorsun. Ringe sokmak için üç G B harcıyorsun. Bunlar zaruri. Bir de bunu kasmak için geçen zamana çektiğin premium'a kullandığın geniyi falan hiç saymıyorum bile. Yani şu çar alım satımlarında gerçekten içim gidiyor biraz. Hem çünkü karşılığını alamıyor çarlar satılırken. Bu kısmı özellikle koymak istiyorum videomuza. üç yüz altmış milyon Eagle R T D alıyorum. elli altı milyon da R T D I B alacağım. Bakın arkadaşlar R T D No Rabbit'in Eagle E'nin buyu üç yüz altmış milyon, Sel'de de üç yüz yetmiş beş milyona var. S C'den şu an baktım. Zaten on on iki M vergi dediğimiz zaman bu iteme, yani Sel'deki yüz yetmiş beşe satan kişiden rate'le üç yüz altmış milyona zaten alırız. E şimdi ben bunu üç yüz altmışa aldım. üç yüz altmışa trade'den satan adam var diyelim. Yani dört G B'lik itemden ben ne kadar kar elde edeceğim alsatta? Yani diyorum ki istersen bu yat elli altı milyon gelsin, buradaki adam kazansın. İstersen bana ver elli altı milyona ben alayım diyorum. Çünkü mecburum. Yani alsat farkı o kadar kapalı ki kar dahi edemiyorum. Eagle E'den de beş M bile kar edemeyeceğim. İlerleyen videolarda göreceksiniz zaten. on yedi G B'ye magemizi satmıştık. Arkadaşımıza teslim ediyoruz G B'sini ama yüzde beşi seksen beş milyonu benim kar payım olmuş olacak. Arkadaş da benden G B yani şeyi verirken, ringi verirken altı G B gibi bir ön ödeme almıştı. Yani on yedi G B'den altı G B artı seksen beş milyonu çıktığımızda on G B on beş M'i teslim etmiş oluyorum. Eğer sizler de isterseniz bu şekilde ne item olursa olsun yüzde beş kar payıyla yani iteminizi satabilirim. Sele koyarım. Unutmayın Discord'dan sesimi duymadıkça itemi lütfen vermeyin kimseye. Sesimi kesinlikle duyun. Arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim muhabbete geldik. Aşağı yukarı iki saat önce üç yüz altmış milyona artı yedi Eagle'ı almıştım. Yani sele koyduktan sonra sadece vergi düştüm bakın. Sadece vergi düşerek üç yüz altmış iki milyona satıyorum. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, eğer bu itemi iki üç saat içinde satmasam zaten ertesi güne kalsa K S K S üstünde bir K S daha bu itemden zarar ederim. Sonuç olarak abi iki M kar için dört G B'yi bağlamak saçmalıktan başka bir şey değil. O yüzden bazı itemlerde yani buya attığınızda gelen fiyatı teklif etmek gerçekten zorunda kalıyorum. Bir de ek olarak şu anda piyasa gerçek anlamda çok saçma ilerliyor. Bir düşüyor, bir yükseliyor. Yani itemlerin günü gününü tutmuyor. G B düşüyor, item fiyatları düşüyor. Yani, yani piyasanın şu anki canlı haliyle ne olacağı, nereye gittiğini gerçekten kestiremiyorum. Ama genel anlamda bir düşüş söz konusu diyebilirim. Artı sekiz Warrior Chitin bot alıyorum. Şu anda pazarda altmış M buyu var. yüz yirmi milyona seli var. Ama bu itemin ederi abi doksan milyona satılıyor. Yani doksan ila bir G B arası selde oluyor. Yani yüz yirmi M koyan mezarcı arkadaşımız ağıma belki balık tatı-, takılır da böyle çekerim diye o niyetle koyuyor. Yani çok kişi var böyle pazarda ölücülük, mezarcılık yapan. Aman dikkat edin. altmış M buyu da gerçek anlamda çok aşırı ölü fiyat. Yani bu itemin doksan doksan beş M'e seli var. En kötü seksen beşe satarsınız pazarda beklediğiniz zaman. O yüzden arkadaşa seksen M teklif etmiş oluyorum. Çok kandırır gibi altmış M buyu var, altmış beş M vereyim de diyebilirim ama gerek yok abi. üç beş M için böyle milleti kandırmaya gerek yok. Şimdi artı altı Dragon Bot alacağım. Buyu yok itemin. Selde de bir tane var ve beş G B. Normalde bu itemin piyasası dört G B arkadaşlar. dört G B'den fazla vermem. Hatta dört yüz yirmi beş M teklif ettim arkadaşa. Yani dört G B'ye verse bile on beş yirmi M karla anca satacağım. dört yüz yirmiye anca satacağım. dört yüz otuza belki. beş G B'ye tek itemin selde olduğuna bakmayın, inanmayın. Peki neden dört yüz kırk alıyorum? Çünkü aynı arkadaş geçtiğimiz günlerde Dragon göğüslük artı altı vermişti ve bir gecede diyelim altmış M gibi bir karım olmuştu. Yani o Dragon göğüslüğün hakkı abi kırk M. kırk M kar etseydim normal diyecektim. Ama altmış M gibi bir kar ettiğim zaman yani arkadaşa ayıp olmasın diye bu itemi zarar edeceğimi bile bile bu botu alıyorum diyelim. Yeni bir günden merhaba diyelim. Çarımız seldeydi geceden bu yana ve elli deme İ B gitmiş bir M karımız var. R sekiz çitin botu doksan iki M'den satılmış. Yani doksan iki M para gelmiş. seksen M almıştık. on iki M gibi bir karımız da bottan var. Dragon bot gitmiş. Evet, üç gündür elimde bekliyor bu bot ve dört yüz yirmi iki M'e satabildim. dört yüz kırk aldığımın akşamını abi çok geçmeden dört yüz yetmişe çektiler. dört yüz altmışa bir başkası sel geldi. dört yüz elli beş, dört yüz elliye seller, K S'ler geldi. Çok fazla zarar etmeden satmaya çalıştım item ve üç günün sonunda on dokuz M gibi bir zararla kapatmış oldum. Daha önce de bahsettiğim gibi ama artı altı Dragon göğüslükten altmış M karım olmuştu. Yani bir de takipçi arkadaş güveniyor ediyor. Videolarda görüyor ne alıp sattığımı. Botu zararını bildiğim halde almış oldum diyelim. Yani göğüslükle dengeledik al satı. Öyle düşünelim. Helal hoş olsun arkadaşlar. on beş yirmi M takipçi arkadaşımızdan daha önemli değil.
Arkadaşlar şöyle bir şey dikkatimi çekti. Smith Hammer artı yediler özellikle hani bu int B P silahları abi bir G B'ye yüz on M'e buyu var. E, yüz otuz yüz kırka da seli var. Yani arada yirmi otuz M gibi bir fark var ki bu fark Eagle'de M D gibi itemlerde bile yok. yüz on M'e buyu var Smith Hammer'ın. yüz M ben yüz yirmi milyon ben teklif ettim. No Rabbit'ler yüz kırk, yüz kırk beşe selde, Rabbit'ler de yüz otuz civarına selde. Yani ben bunu yüz yirmi aldım. yirmi M gibi bir fark var bu sel arasında. En kötü on on beş M arası kar edeceğimi düşünüyorum. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü düşük bütçeyle ne item alınır satılır diyen arkadaşlara örnek olsun bu. Yani bu sel arası böyle yirmi otuz M fark varsa, özellikle bir iki G B'lik itemse o itemden kar, hani ettiğiniz karın oranı daha yüksek olacaktır. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, normalde bu tarz hani beş M gibi kar ettiğimiz itemleri videoya koymuyorum ama bunu özellikle koyacağım. doksan dört M'den Heroes almıştım. doksan üç M'e zaten buyu var itemin. En düşük sel yüz bir M'di. Ben de yüz M'e kurdum. Hero kaç olur diye bir P M atan arkadaş oldu. Şu an soldakilerden birisi, isim vermeyeyim. Vergi düşünce doksan yedi M al götür dedim. doksan beşe alayım, pazarı boz, yok kurtarmıyor deyince de iki M'le mi zengin olacaksın lan dedi. Yani böyle tipleri tanıyorum, biliyorum. Cevap dahi vermedim muhabbet uzamasın diye. Hiç tartışmaya bile girmedim. on dakika geçmedi aynı arkadaş P M attı. Bakın şunu söylüyor. Zaten ben sizleri biliyorum. Birbirinize kase atacaksınız. Ben doksan beşe mi alacağım o itemi diye bir mesaj yazdı. Bunu diyen sen misin? <laughs> Gittim abi, pazarımı bozdum. En düşük benimle birlikte yüz M'e başta kurulan pazarda çektim. İki hero'yu da yüz üç milyondan koydum sele. Bundan sonra beş dakika geçmedi arkadaş gene P M attı. Boz doksan yedi M'e alayım senden. Bak doksan yedi milyonu aldın. Gördün mü? Bir de götüm ayağı demişken arkadaşlar iki üç pazar videosunu yükledikten sonra şöyle e, arkadaşlar türemeye başladı. Yani item satacak. Mesela şu P M'de gördüğünüz gibi Lego bir, Judy ikisi var. Mesela burada olduğu gibi kaça alırsın diye P M atıyor bana. Yani adama en yüksek bu fiyatını, en düşük sel fiyatını söylüyorum. Kendi teklifimi söylüyorum. P M'de görüyorsunuz. Ama amacı item satın almak değil. Amacı ben de pazar S C olduğunu biliyor. Pazar S C'yi kullanarak en düşük sel ve en yüksek buy fiyatını öğrenmek. Ve fiyatını öğrendikten sonra yani hakaret etmeyeceğim arkadaşa. Adam işi görüldü, işi bittikten sonra satacağım, satmayacağım, sağ ol dahi demiyor. Yani cevap bile vermiyor ya. Ulan insanlığın gerçekten bu kadar mı senin? Ya bu sadece bir örnek. Ben bu kişiye hedef alarak söylemiyorum. Bunun gibi günde on beş, yirmi, otuz tane mesaj geliyor arkadaşlar. Ciddi söylüyorum bakın. Eğer böyle insanları kullanmaya alışmış bir ruh haliniz, bir kişiliğiniz varsa hayatınızda bazı şeyler yolunda gitmiyor demektir. Sürekli başkalarının çıkar uğruna konuşuyor, sohbet, muhabbet ediyorsanız veya işiniz bitene kadar kafasındaysanız yani psikolojik anlamda, ciddi anlamda bakın dalga geçmiyorum, rahatsızlığınız var demektir bakın. Çünkü bu yaptığınız şey normal değil, ikincisi insanlık değil. Yani abi Belki hayatın boyunca sizi yani kimse sevmemiş olabilir. Ailenden şiddet görmüş olabilirsin. Yani ailende böyle senin şefkat, sevgi gösteren biri olmamış olabilir. Merhameti, karşılıksız bir şeyler yapmayı öğretmemiş birileri olabilir. Yani iyiliğin ne olduğunu bu yaşına kadar öğrenmemiş olabilirsin. Eyvallah, bir şey demiyorum. O yüzden belki hani tüm konuştuğun insanlarla hep bir çıkar, fayda sağlamak için onları kullanma mantığıyla konuşuyorsun, ediyorsun. Ama dostum emin ol bu doğru bir yolda gitmiyorsun. Bir gün öyle bir an gelir, öyle bir patlarsın ki yanına sağına sola baktığın zaman etrafında kimseyi göremezsin. Ve o an öyle bir psikolojik olarak en dibi yaşarsın ki yani biz neler, biz neyi görmüş oluruz biliyor musun? İşte bilmem ne gazetesinin üçüncü sayfasında nokta nokta şahsı intihar etti. Nokta nokta şahsı şu kişiye tecavüz etti. Nokta nokta şahsı kadın cinayetinden tutuklandı. Şaka değil bunlar, ciddi, dinle. Nokta nokta kişisi köpeğe, kediye, hayvana, çok pislik, çok iğrenç bir şey, nefret ediyorum. Tecavüz ederken, cinsel istismar yaparken yakalandı. Evet. Nokta nokta kişisi cinayetten tutuklandı. Arkadaşlar diyeceksin belki hani nereden nereye getirdin kaptan, adam bir şey yaptı diye, ama bunlar şaka değil. Ciddi söylüyorum, şaka değil bakın. İnsanları sürekli bir çıkar uğruna kullanmaya alıştıysanız yani hayatınızda bazı şeylerin yolunda olmadığını bilin. Belki bir yıl, belki bir ay, belki on yıl sonra bunun da yani bu karakterinizin de nereye gideceğini lütfen anlayın. Çok fazla uzatmayacağım bak. Bir başka arkadaşı hemen örnek göstereyim. Şöyle P M'si burada. Arkadaş selamını veriyor. Eyvallah. Ufak bir sohbetimiz oluyor. Sonra dedi ki kaptan çarı bozacağım. Şu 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 itemler var. Teklifin var mı? Ben de o kadar nakitim olmadığını, itemleri alamayacağımı söyledim. Bunun üzerine arkadaş diğer itemlerin fiyatını aşağı yukarı biliyorum ama Eagle'nin piyasası nedir, yardımcı olur musun diye. Bak çok güzel insan gibi soruyor. İnsan olarak soruyor. Pazarda kaça sele konduğunu, kaça buydan satıldığını, açıldığını, pazarcıların kaça alıp sattığını, pazara ne kadar fiyattan koyacağına kadar her şeyi tek tek söyledim. İnsan gibi sordu, cevabını aldı, eyvallah, teşekkür etti, çekti gitti, bitti gitti yani. İnsan olmak bu kadar basit bir şey arkadaşlar. Yani siz selam vermeyi bildikten sonra, güzelce istemeyi bildikten sonra eğer müsaitsem çarımda pazar kurulu değilse zaten yardımcı oluyorum. Özellikle videomuzun bu kısmında, yani bilmiyorum kaç kişi atlamadan izledi ama burayı dinledikten sonra özellikle bu tarz kafada takılan arkadaşların hayatlarında bir şeyleri değiştireceklerine, bunu başaracaklarına ben inanıyorum. Evet sevgili takipçilerimizden seven, sayan, güvenen bir arkadaşımız boş Dragi Pendant'ı vermişti. Satıldığını, yani satıldığı zaman yüzde beş pay aldığımı biliyorsunuz. Sağ alttan iki yüz altı milyona sele koymuştum ki gerçekten güzel satıldı. Çünkü pazarda dört beş tane iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz gibi sürekli K S'leşiyorduk. Her neyse iki G B'ye nakit olarak gelmiş oldu üzerime iki yüz altı M satılınca. on M'i benim payım, yüz doksan M'i de arkadaşa teslim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet sevgili dostlarım, yavaştan kapanış konuşmamızı bir yapalım. Öncelikle güzel bir haber vermek istiyorum. Yani aslında önceki video item alsatlarımda bunu söyledim ama videoda görür müsünüz bilmiyorum. Tabii söylemekte yarar. Neyse çok uzatmayayım. Weber altyapı işini halletmiş bulunuyorum. Bu hafta e, halloldu. Önümüzdeki hafta, tabii siz bu videoyu hafta sonu izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Ve o hafta içi de, yani o olmuş olan hafta içinde de Twitch'e canlı yayınlarına inşallah geçmiş olacağım. İnternet bağlantısı, sözleşmeleri vesaire o hafta halletmeyi planlıyorum. Eğer bir aksilik, sıkıntı olmazsa. Her akşam düzenli olarak Twitch'te yayın açmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü malum yaz geldi. Yani bir yandan YouTube'dan izlenmeler düştü, gelirimiz düştü, paraya ihtiyacımız var. Sizler böyle hani Twitch'ten donate olur, paralı abonelik falan. <laughs> Tabii <laughs> bir güzel yolumuzu buluruz demek istiyorum kısaca. Anlayın işte. <laughs> Tabii böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani olay şu. Bir yıldır YouTube'dayız. Kanalımız milyon izlenmeyi geçti. iki üç milyon artık. Twitch'e geçme ihtiyacım var. Neden? Yani Knight kitlesi olarak YouTube tarafında on bin aboneye ulaştık. Milyon izlenmelere geçtik. Belirli bir kitlemiz var. Yani yeterince tatmin edici bir doygunluğa ulaştık. Ve sizlerle buradan sonra abi ne istiyorum ben? Twitch'e geçip bir kişi izlesin beni, beş kişi izlesin, yüz kişi, hiç önemli değil kaç kişinin izlediği. Beni seven, sayan, yani sohbetim, muhabbetim sarıyorsa gelip izlemek isteyen tüm arkadaşlarla canlı bir şekilde konuşma keyfini yaşamak istiyorum. Hakkımızda hayırlı olsun, hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Belki yani hoşuma gitmeyecek, istediğim etkileşim belki olmayacak. Belki çok daha güzel yerlere de gelebiliriz. Hep birlikte geleceğiz. Bunu zaman gösterecek. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Efendim sizleri ben daha fazla tutmayayım. Sol üst tarafta ne kadar şurada bana göre, size göre şurada, bana göre neyse. Sol üstte ne kadar çok kar ettiğimizi, yani ne kadar kar ettiğimizi görüyorsunuz. Az çok demeyelim. Ne verdiyse Allah <laughs> cami çıkışlarında olur ya. Az çok demeyelim abi, yardım edelim camimize. Biliyorum çok boş yapıyorum ama inanın bana arkadaşlar, videoyu editlerken konuştuğumun yüzde ellisini, yarısını kesip atıyorum. Siz sadece yarısını görürsünüz ki Twitch'e geçtiğimiz zaman sıçtınız. Susturamayacaksınız beni. <laughs> Yani beni bırak abi, ben beş saat konuşurum. Ciddi <laughs> söylüyorum. Neyse efendim, sizleri daha fazla tutmayayım. Sol üstte, size göre sol üstte gördüğünüz gibi üç dört günlük bir sürede ne kadar kar ettiğimizi görüyorsunuz ki yani biraz düşük olması lazım çünkü gerçekten pazar durgun. En azından benim tarafımda durgun. Ben alsatlarda zaten çok fazla kar etmediğimizi sizler de biliyorsunuz. Her şeye rağmen karıyla zararıyla helal hoş olsun diyelim. Allah bereket versin diyelim. Zaten birinci hedefimizin pazarda ne kadar hani milyoner ve vurgun yapmak gibi bir şey olmadığını, paranın öncelikli olmadığını biliyorsunuz. O zaman bir sonraki videomuzda diyelim efendim, görüşünceye dek oyun kaptanından hoşça kalın. ByNoGame ailesiyle mutlu kalın.
At the end.